Bu videodaki konumuz eşleştirme etkinliği nasıl hazırlanır? Evet, şimdi buradaki bir resimde istop oynamak istiyorum. İstop oynayan arkadaşlarımın yanına gitmeme yardım eder misin? Bunun için acaba hangi yolu kullanmalıyım? Burada bizim yapacağımız şey yolları çizmek sizlerle beraber. Bunun için bu resimleri ekledikten sonra tabii bunu ekle menüsündeki resim ya da küçük resim seçeneklerinden bunları ekliyoruz. Bilgisayarımızda olması gereken resimler bunlar. Daha sonra ekledikten sonra son aşamada ise ekle menüsünden hareketle şekiller diyerekten karalama şeklimizi seçiyoruz. Örneğin bu karalama şeklinden şöyle bir çizim yaparsak bu bir tanesi. Bunun şekil ana hattında rengini kırmızı ya da siyah olarak verebiliriz. Daha sonra gene ekle, gene şekiller, gene karalama şeklini seçim yapıp bu sefer buradan hareketle bir şekil çizebiliriz. Bunu da aynı renk yapabiliriz. Daha sonra gene şekil ekleden şunu gene kırmızı yapabiliriz. Son şeklimizde de gene karalama şeklini seçip buradan bu şeklimizde seçebiliriz. Evet, eşleştirme etkinliği bu şekilde hazırlanıyor.